Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST 100 endeksi %0.30 puan yukarıda. Sabah yatay bir şekilde açılmıştık ama şu anda %0.30'luk 33'lük bir artımız var. Gelelim bugün alan ve satanlarda kimler alıyor? Onlara da bakmak lazım. Dün akşam çok fazla bilanço geldi. Ara ara iyi olanlar da var ama çok nadir. Çok az şirketin bilançosu iyi. Onu da söyleyebilirim. Yani gerçekten enflasyon muhasebesi şirketlerin bilançosunu mahvetmiş diyebiliriz. Aslında olması gereken bu mu? O da farklı bir soru tabii ki. Böyle mi olması gerekiyor? Aslında doğru olan bilanço bu mu? Gerçekten şirketler kar edip etmediğini bu şekilde mi anlayabiliyoruz? O da farklı bir soru diyebiliriz. Aracı kurum işlem hacimlerinde bugün alan tarafta Akbank var 382 milyon. Bankof 250 milyon, Garanti'nin 160 milyonluk alımları var. Satan tarafta ise Denizbank 200 milyonluk satışla başlamış. Philip 148 milyon, Info yine tabii ki her zamanki gibi satış tarafında 120 milyon satış yapmış. Yani gerçekten Info'da nasıl bir fonlar varsa sata sata bitiremediler hisselerini. Büyük ihtimal bu Info tarafından büyük miktarda uzun süredir yaklaşık 2-3 aylık süreçte satılan bu tutarlar fon tarafından olduğunu düşünüyorum. Fonlar burada satış yapıp para piyasası fonlarına ya da parayı para piyasası fonlarında değerlendirdiğini düşünüyorum ben. Orada durum çünkü böyle ya da çok bu kadar büyük montanlı portföy değişikliğini düşünmüyorum açıkçası. Burada özellikle hisse senedi fonları hisse senedini belli bir ağırlık var orada. En yüksek seviyede de en alt limite düşürüp burada parayı mevduatta veya da para piyasası tarafında değerlendirdiklerini düşünüyorum. Şöyle bakalım biz de halka arz hisselerine 1000 şu anda hafif artıda 212 bin lot alıcılı, 242 bin lotta satıcılı. Baktığımızda Bankof almış 14 bin lot. Şeker de aynı şekilde 14 bin lot alırken satan taraf Triv 13 bin lot, Deniz'de 13 bin lot satmış. Durukan Şekerleme 900 890 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 83 bin lot almış. Philip 64 bin lot, Bankof 50 bin lot. Satan kim? Garanti 98 bin lot, Ziraat 96 bin lot satmış Durukan'da. Cem Zeytin 980 bin lot alıcılı, 2.1 milyon lot da satıcılı. A1 Kapital 478 bin lot almış. Ziraat 95 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 366 bin lot, Bankof'ta 320 bin lot satmış. Özata Denizcilik dün bilançoda gelmişti. %3 eksi de bilanço beğenilmemiş. Günün en yüksek seviyelerine doğru Aşağıya doğru geliyor şu anda. 92 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Gedik 31 bin lot almış. Satan Ziraat 43 bin lot satmış Özata Denizcilik'te. AHES Gayrimenkul 380 bin lot alıcılı, 308 bin lotta satıcılı. İş Bankası 74 bin lot almış. A1 Kapital 182 bin lot, Bankof'ta 49 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda 40 bin lot alıcılı, 90 bin lotta satıcılı. Vakıf 19 bin lot almış. Yapı Kredi 46 bin lot satmış. Kıraç Galvaniz 260 bin lot alıcılı, 845 bin lot satıcılı. Vakıf 111 bin lot almış. Bankof 192 bin lot satmış burada. Bahadır Kimya 45 bin lot alıcılı, 150 bin lot satıcılı. Gedik 38 bin lot almış. ALB Yatırım 23 bin lot satmış. Bahadır Kimya'nın bilançoda iyi değildi. Yine Kıraç Galvaniz de aynı şekilde. DCD Trading 200 bin lot alıcılı, 100 bin lot satıcılı. İş Bankası 33 bin lot, Bankof 27 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 32 bin lot satmış. Efor Çay 4.9 milyon lot alıcılı, 277 bin lot satıcılı. Vakıf 197 bin lot almış. Baktığımızda satan taraf Halk Bankası 180 bin lot satmış. Bankof 136 bin lot satmış burada. Seymen Kardeşler Gıda 82 bin lot alıcılı, 140 bin lot satıcılı. TEP 12 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 35 bin lot satmış burada. Horoz Lojistik'e bakalım. 56 bin lot alıcılı, 91 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 47 bin lot, Bankof'ta 25 bin lot almış. Satan İş Bankası 18 bin lot satmış Horoz Lojistik'te. Yiğit Akü 300 bin lot alıcılı, 760 bin lot satıcılı. İş Bankası 41 bin lot almış. Bankof 74 bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda 160 bin lot alıcılı, 80 bin lot satıcılı. Info 29 bin lot almış. İş Bankası 36 bin lot, Bankof'ta 24 bin lot satmış burada. Özyaşar Tel'e bakalım. 230 bin lot alıcılı, 700 bin lot satıcılı. Gedik 43 bin lot almış. A1 Kapital 40 bin lot satmış burada. Onur Yüksek Teknoloji 63 bin lot alıcılı, 290 bin lot satıcılı. İş Bankası 47 bin lot almış. Deniz 46 bin lot, Bankof 22 bin lot satmış. Hareket Proje 72 bin lot alıcılı, 348 bin lot satıcılı. A1 Kapital 43 bin lot almış. Yapı Kredi 24 bin lot, Bankof'ta 19 bin lotla satıcılı burası. Altınay Savunma 430 bin lot alıcılı, 600 bin lot satıcılı. Yatırım Finansman 112 bin lot almış. Buls Yatırım 135 bin lot satmış burada. Koç MT'ye bakalım. 2.6 milyon lot alıcılı, 495 bin lot satıcılı. Marbaş 260 bin lot almış. Bankof 437 bin lot satmış burada. Koton'a bakalım. 194 bin lot alıcılı, 596 bin lot satıcılı. Buls Yatırım 109 bin lot alırken Bankof'ta 94 bin lot satmış. Lila Kağıt 144 bin lot alıcılı, 543 bin lot satıcılı. Info 68 bin lot almış. Yapı Kredi 103 bin lot satmış burada.
Odine'ye bakalım. 340 bin lot alıcılı, 208 bin lot satıcılı. Bankof 48 bin lot almış. Vakıf 26 bin lot satmış. Artemis %4 artıda 118 bin lot alıcılı, 95 bin lot satıcılı. Vakıf 33 bin lot almış. Bankof 65 bin lot satmış. Şöyle Artemis'in de dün akşam bilançosu geldi diye hatırlıyorum. Bir bakalım bilançoda bu %4'lük artış bilançoyu mu fiyatlıyor? Ona bakmak istiyorum. Şöyle baktığımızda net kar tarafında %300'lük bir yükseliş var. FAVÖK tarafında da %18'lik bir düşüş var. Faaliyet karda %10. Biraz karışık bir bilanço ama şöyle net karı baz almış piyasa ve net kar tarafını fiyatlıyor. Yine önceki çeyreklere göre hem hasılat hem de FAVÖK tarafı da iyi görünüyor. Piyasada şu anda %4'lük yükselişte fiyatlıyor Artemis Halı'yı. Oba Makarna 734 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. İş Bankası 35 bin lot almış. Ünlü 50 bin lot satmış. Alves Kablo 55 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Oyak 54 bin lot almış. Bankof 87 bin lot satmış burada. Limak Çimento %4 düşmüş. 400 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Akbank 313 bin lot almış. Bankof 360 bin lot satmış burada. Kuzey Boru'ya bakalım. Kuzey Boru'da yine bilanço fiyatlaması var. %6,5. 129 bin lot alıcılı, 296 bin lot satıcılı. Bankof 106 bin lot almış. TEB de 50 bin lot satmış. Kuzey Boru'nun dün gelen bilançoya bakmak istiyorum. Gerçekten şöyle bir bakalım. Net kar tarafında durumlar nasıl? Kuzey Boru tarafında net çeyreklik kar bu şekilde. Evet, bir zarar yok ama şöyle gördüğünüz gibi piyasada bu bilançoyu olumlu şekilde fiyatlıyor Kuzey Boru tarafında. Patek'e bakalım. Patek gün içerisinde ne yaptı? 107.20'yi görmüş, göstermişler. 470 bin lot alıcılı, 346 bin lot satıcılı. İş Bankası 146 bin lot almış. Şeker 405 bin lot satmış burada. Reeder'a bakalım. Reeder'da 200 bin lot alıcılı, 924 bin lot satıcılı. Ata 94 bin lot almış. Bankof'ta 166 bin lot satmış Reeder tarafında. Ekos'a bakalım. Ekos'ta 273 bin lot alıcılı, 226 bin lot satıcılı. Garanti 53 bin lot almış. Yapı Kredi 24 bin lot satmış. Benim bilançoda dikkatimi çekenlerde Astor'un bilançosu fena değil, iyi görünüyor. Bir de Çimsa'nın bilançosunu beğenmiştim arkadaşlar. Evet, halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.